Merhaba izleyenler, Kartal Cheff kanalına hoş geldiniz. Bugün size Ankara tava hazırlayacağız. Yöresel lezzetlerimizden biri Ankara tava. Efendim çok lezzetli. Eskiden düğün ve bayramlarda yapılan bir yemekmiş bu. Ben size bunun değişik bir versiyonunu hazırlayacağım. Hadi başlayalım şimdi Ankara tavamızın malzemeleri burada, püf noktalarıyla ve pişirmesini anlatmaya. Efendim şimdi böyle bir tencere hazırladık kendimize. Çünkü tenceremiz böyle geniş tava gibi bir tencere olması lazım. Tenceremizin çok iyi kızması lazım. Yani bir mühürleme işlemi yapacağız burada. Kuzumuzu anlatayım size. Kuzumuz erkek kuzu aldık biz. Kokması için, kokmaması için, eğer ki dişi kuzu olursa kuzu kokar insanlara, sevmeyebilirler. Tencerem iyice kızdı bakın. Kızdırdım. Şimdi mühürleme işlemi yapacağız. Bu da önemli. Dışını kızartacağız. Hafif bir zeytinyağı koyuyorum efendim. Bakın tencerenin dibine, çok fazla değil. Biraz zeytinyağı kullandım. Şimdi bu kuzularımızı kol kullandım. Kuzu kol. Elimde de bir parça boyun tarafı vardı. Şöyle koyduğumuz zaman bu cızırtıyı duyacak tencereye. Evet. 8 dakika bir tarafını mühürleyeceğiz kızarana kadar. 8 dakika diğer tarafını mühürleyeceğiz. Yani böyle iyice kızaracak etimiz. Daha sonraki diğer işlemlere devam edeceğim. Şimdi 8 dakika kızarsın. Yaklaşık 16 dakika da böyle kızarttık. Yani mühürledik etlerimizi. Şu cızır cızır sesler geldi. Defne yaprağı atıyorum. Hafif kokusunu alsın diye etin. Tane karabiber atıyorum. Sarımsak atıyorum 3-4 diş. Havuç atıyorum birkaç diş. Ve soğanımızı attım. Bu malzemeleri de atınca bir iki daha şöyle çeviriyorum. Ondan sonra gördüğünüz üzere etlerimi suyunu, sıcak suyunu veriyorum. Şu olay olacak efendim, gördünüz mü şöyle? Fıkır fıkır kızarmış etlerin içinde Ankara tava için hazırladığımız etlerimiz böyle. Şimdi ara sıra bu üzerine çıkan köpükleri alacağım. Ondan sonra ne yapacağız efendim? Yaklaşık bir saat, 1,5 saat bu pişecek. Etlerimiz libe libe olana kadar. Yani bu kemiği tuttuğumuz zaman, inciğin kemiğini şöyle tuttuğumuz zaman eti şöyle aldığımız zaman eti aşağı inmesi gerekiyor. Kapağını da kapattık. Pişmeye bıraktık efendim. Şimdi 1,5 saat boyunca etimiz pişecek. Pirinçlerimizi ıslamıştık. Sıcak suyla, tuzlu suda pirinçleri ısladık. Onu da yıkadık, temizledik, koyduk. Şimdi etlerimiz de pişsin. Ondan sonraki işlemlere devam edeceğiz. Şimdi bakır tenceremi aldım. Yıkadığımız, süzdüğümüz pirinç var. 3 bardak kadar kullandım. Buna biraz ayçiçek yağı, biraz da tereyağı kullandım. Pirincimi, yıkanmış, süzülmüş pirincimi ekliyorum. Evet.
Pirinci ekledim. Pirinci biraz kavuracağım. Etim de pişmek üzere. Yaklaşık 5-10 dakika sonra etim hazır olacak. Çünkü ikisini birleştireceğim. Pirincimi böyle tereyağı ve ayçiçek yağıyla kavuracağım. Yaklaşık 7-8 dakika bu pirinç kavrulacak. Evet efendim, pirinçlerimi kavuruyorum. Görüyorsunuz bakır tencerede. Böyle tane tane oldu. Tereyağı ve ayçiçek yağıyla biraz kavuruyorum. Etlerim pişti. Gördüğünüz üzere mühürlemiştik tencerede. Güzel pişti. Lime lime oldu. Şöyle salladığımız zaman neredeyse incik düşecek. Şu anda bu pirincime bu etlerin suyunu koyuyorum efendim. İçinde böyle parça havuçlar falan olacak. Gördüğünüz rengi şöyle. Şöyle kenarlarını toplayacağız. Hiçbir tane pirinç tanesi kalmaması gerekiyor. Hepsi bakır tenceremizin içinde olacak. Evet. Şöyle kaynamaya başladı gördüğünüz üzere. Şimdi ben bu etleri içine koyuyorum efendim. Parça parça. Şöyle. Etlerimi de attım. Efendim şimdi kapağını kapatıyorum. Aynı pilav yapar gibi. Suyunu çekene kadar kısık ateşte pişecek. Evet, şöyle bir salladık. Hafif efendim biraz tuz atmıştım kavururken, az daha şöyle bir tuz serpiştiriyorum. Şimdi kapağını kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 10-15 dakika sonra suyunu çekince bir işlemim daha var. O işlemi göstereceğim size. Şu an pilavımız pişiyor. Kendini hafif çekti, kaynamaya başladı. Hemen böyle şöyle biberlerimi üstüne döşüyorum. Şöyle kırmızı biberlerimi atıyorum. Charleston. Şöyle biberlerimi döşedim. Şöyle domatesim var. Bunları da attım üzerine. Evet. Harika olacak. Şöyle bir salladım. Kendine bir daha geldim. Şimdi demlemeye bırakalım pişsin efendim. Şimdi gördüğünüz üzere Ankara tavamız pişti. Pirinçlerini çekti. Şöyle. Şimdi bunun tereyağımız efendim burada. Tereyağımızı kızdırıyoruz. Çok güzel kızacak tereyağı. Üzerine tereyağını gezdireceğiz. Yaklaşık 10-15 dakika dinlenecek. Ondan sonra servis yapacağız efendim gördüğünüz üzere. Yeterli, bakın şimdi tereyağımı bu sebzelerin üstüne, böyle etlerin üstüne döküyorum.
Hemen kapağını kapatacağım. Bir 10 dakika dinlenince servisimiz hazır efendim. Evet efendim, muhteşem Ankara tavamız hazır. Gördüğünüz üzere bakır tenceresinde. Şu görüntüyü görüyor musunuz? Mis gibi. Şimdi bir servis yapalım, hemen hazırlayalım. Şöyle koyacağız bu pilavlarını. Alacağız. Şöyle bir kaplama yapacağız bunu. Maydanozunu ekliyoruz. Evet, sunumumuz hazır. Gördüğünüz gibi yöresel bir yemek yaptık bugün sizle. Ankara tava yaptık. Evet efendim, Ankara tavamız hazır. Gördüğünüz üzere görüyor musunuz muhteşem görüntü ve lezzetiyle. Şimdi tadına bakalım. Şöyle. Kaşıkla bile koparacağız bakın. Kemiğinden et nasıl çıkıyor bakın gördüğünüz üzere. Oo. Kaşıkla bile değil, yani salladığımız zaman gidecek. Mükemmel. Bu yöresel lezzet Ankara tava harika olmuş. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.